Yani ben şu ortam olursa mutlaka yaşarım. Her ortam varken de yaşayamıyor.
Şimdi o da bir de haksızlık değil mesela. Uzun yaşayanın daha çok günah yapma veyahut da daha çok sevap yapma ihtimali var.
Evet.
Bu da haksızlık değil mi?
Değil. Çünkü o yaptığına göre vermiyor ki, niyetine göre veriyor. İnnemel amal bin niyat.
Ameller niyetlere göredir.
Ameller niyetlere göredir. Şimdi bakın. Buluğa ermiş, 10 sene yaşamış bir kafir ebedi cehenneme gidiyor. Ölürse öyle. Buluğa ermiş 12-13 ortalama. 23 yaşında ölmüş bir Müslüman ebedi cennete gidiyor. Yani namaz namaz işte durumu cennetlikse. Şimdi bu adam 10 sene 20 senelik amellen sonsuz cennet. Bu adam 20 senelik gavurlukla sonsuz cehennem. Haksızlık değil mi? Yok. Çünkü bunun sonu neyse diyor, sonsuza kadar yaşasa odur, onu biliyor. Sonundan belli oluyor demek o demek. İnnemel ibretü lil hatime. Sonunda imanlı gittiyse kıyamete kadar yaşasa bozulmayacaktı. O garantisi var. Sonu bağlıyor onu. Sonu kafir öldüyse bu sonsuza kadar yaşasa inanmayacaktı. Neye göre veriyor? Karşılığını niyetine göre veriyor. Niye sonsuz cennet olsun? Bizim amelimiz kaç gün? Niyetlere göredir muamele. Niyeti ne biliyor? O Allah'tır biliyor. O zaman sen Allah ne biliyor dediğin zaman zaten konuşma kapanıyor.
Tabii diyor.
Evet, konuşma bitiyor. Oradan sonra cevap vermemize lüzum kalmıyor. Yani haksızlık hiç yok. İnne Allah la yazlimu miskale zerratin. Allah zerre kadar zulüm yapmam diyor. Ve inteku haseneten. Bir iyilik o görsem yudaifa, katlarım diyor. Kötülüğü örterim diyor. Bir günah bir yazıyorum, onu da tövbe ederse siliyorum. Durursa tövbesinde sevaba çeviriyorum diyor. Bir de ne olacak biliyor musunuz? O da ilginç. Efendimiz'i güldüren bir şey de hadis. Onun için onu da söyleyelim. Adam diyor hadis-i şerifte ahirete gidiyor. Önüne günah sevap defteri açılıyor. Bu ayette de sabittir. Defter açılıyor. Adam şimdi burada her şeyi buluyor. Hatta ayette diyor: "Mâ lihâzel kitâbi lâ yugâdiru sagîraten ve lâ kebîraten illâ ahsâ." Bu nasıl kitap ya? Küçük büyük bırakmamış, hepsini yazmış. Ahsâ Allah ve nesû. Allah yazmış, onlar unutmuş. Adam ne yediğini unutuyor, ne günah yaptığını unutmaz mı? Hepsi önünde. Bu sefer bakıyor, burada efendim günahları görüyor, küçük küçük bir sevap görüyor, bir günah falan bakıyor, hesap kendi mizandan evvel bir kontrol yapıyor. Ben ne fazla gelir. Bakıyor ki efendim kurtarıyoruz, murtarıyoruz derken bir defter, bir sayfa günahlar başlıyor. Fakat efendim küçük günahlar falan böyle günahlar bunu çok üzüyor, mahzun ediyor. Allah onu hiç göstermeyebilir. Fakat tevbe etmiş, afolmuş ama önüne bir daha çıkarıyorlar. Niye çıkarıyorlar? İşte heyecan yaşasın, sevinci fazla olsun diye. Nasıl olsa kalp krizinden gitmek yok. Bu sefer <laughs> efendim adam çok heyecanlanıyor da. Bunları da sildirmiştik diyor ya hesapta. Tevbe ettik, şu kadar yaptık, bu ne ya? Bunlar çıktı. Adam şimdi öbür sayfaları zor açıyor. Ya diyor bunlar çıktıysa bir de öbürleri de büyükleri de vardı bunun. Yok bu defter tevbe kabul olmamış diyor demek bizim. Kabul etmek zorunda değil ki. Bu sefer küçük günahlara bakarken Mevla buyuruyor her günahının karşısında tevbe etmiş ya, sebat da etmiş, bir sevap çevirin diyor. Hemen bilgisayardaki çevirim gibi yani. Defterde tak günah görüyor. Günah sevaba dönüyor.
Bunları görünce bu tabii seviniyor, meviniyor. Bu sefer bir düşünüyor, uyanıklık ediyor. Ya diyor demek büyük günah da büyük sevabı, bu orantılı dönüyor diyor. Aynı hadiste bunu diyor. İnneli zünûben mâ arâhâ hâhûnâ. Allah adama diyor güzel tevbe ederse günahını da arattırır diyor. Ya Rabbi diyor benim başka günahlarım da vardı. Onları burada niye göremiyorum diyor. <laughs> Bu sefer diyor büyük günahları gösterse de onlar da büyük sevaba dönse diyor. Efendimiz diyor çok kahkaha atmazdı. Hatta bedet nevacizuhu. Dişleri çıkana kadar tebessüm etti. O kadar tebessüm etti ki o adamın haline diyor. Dişleri çıktı diyor. Yani adam günahını arıyor. Tövbeyi
Allah'ın dişleri var demek ki.
Peygamber.
peygamber diyor.
Peygamber ha, peygamber ha.
Peygamber.
Allah'a şekil verilmez.
Ha bunu Allah peygamber gülüyor buna ha.
Hadis bu.
Şimdi Efendimiz ahirette olacağı gösteriyorlar ona. Anlatıyor, gülüyor bir yandan adamın durumunu. Yaşıyor o görüntülü. O anlatıyor, yaşıyor, görüyor, söylüyor. Bunlar hep Kütüb-ü Sitte hadisleri yani. Benim şu anlattıklarım hepsi Kütüb-ü Sitte'de kaynaklar yani. En sağlam kaynak 6 kaynak, 9 tis'a var. Ki ondan başka da sahih çok var da.
Şia hadisleri kabul ediyor musunuz onları? Edilir mi?
Şia'nın rivayetleri değil mi?
Rivayetlerini.
İşte Acem palavraları diyoruz onların çoğuna. Efendim 300 bin kadar Ehl-i Beyt'in fazileti hakkında hadis uydurmuşlardır.
Buyur.
Aslında uydurmaya hiç lüzum yoktur. Çünkü bizim zaten Ehl-i Sünnet kaynaklarında Ehl-i Beyt'i yeterince metheden fazilet hadislerimiz vardır. Hazreti Ali hakkında doludur. Hazreti Hasan Hüseyin hakkında doludur. Fatıma Anamız hakkında doludur. Ben hatta bu usta bir Ehl-i Sünnet'te çok bu işte geri kalıyor gibi gördüm. Bir Ehl-i Beyt'in fazaili hakkında bir Ehl-i Sünnet görüşüne göre bizim kaynaklarımızdan derleme bir kitap düşünüyordum. Çok işte başka şeyler devreye giriyor kitaplar, şey yapamadım. Onu yapmam lazım.
Neye göre?
Çünkü Ehl-i Sünnet kaynaklarında geçen Ehl-i Beyt'in fazailini cem edeyim de hurafeye lüzum kalmasın.
Neye göre?
Şimdi onların kitaplarında çok acayip bir şeyler de var. Hazreti Ali'ye ağır ithamlar var. İşte o bende bir kitaplar var o Musevi, bir Musevi'nin bu bunlardan ayrılmış falan ama sonra öldürüyorlardı bu ayrılanlar çoğu.
Musevi derken Yahudi.